Herkese merhaba kekolar. Bugün sizlerle birlikte oda vlogu çekeceğiz. Zaten sözüm vardı dünden. Arkadaşlar altıya doğru Tayfun Yılmaz Gülmeme Challenge iki gelecek. Like atarsanız sevinirim. Hadi bakalım geçelim. Bu bir dakikalık video olabilir. Söyleyeyim. Söyleyeyim. Şöyle aldık. Arkadaşlar odamız bu şekilde bir şey. Siz görüyorsunuz zaten. Bir de bilgisayarda şu şekilde. H P, klavye, mikrofonu zaten biliyorsunuz. Ünlü mikrofon. Faremiz pek güzel olmayabilir söyleyeyim. Sesim az geliyor da olabilir. Bilir. Görürsünüz. Ee, yani o da böyle bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar söylemeyi, söylemeyi hiç unutmayın. Bay bay.